Görev yapıyorlar böyle yerde değil.
Tamam buyurun yazalım buraya.
He? İçişleri Bakanlığı'nda da benim halamın oğlu kadro şube genel müdürü.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Ayıp bir şeydir ya. Evim yok, ben burada ikamet etmiyorum.
Ya tamam. Ben 2 dakikada yazacağım ben. İdare mahkemesine Maskeyi kapat, maskeyi kapat, maskeyi kapat.
Ben nereye çıkacağım? Bana bunu söyler misiniz? Nereye çıkacağım?
Ya bu benimle ilgili.
Tamam mı? Koy la şurada yatalım la.
Ya
Yatalım şurada la yatalım. Evim yok abi. Nereye çıkacağım ben?
kimliğinizi alayım.
Sokak değil de nereye?
Dayım kimliğini verir misin?
Kimliğimi kontrol etti. 50 kere mi kimlik kontrolünü vereceğim?
Bana bağırma.
Ben oruçluyum, niyetliyim.
Ben kamu Ya Allah kabul etsin.
Tamam, ben de kabul etmiyorum.
Ne yapayım, ben de oruçluyum.
Ben de vatandaşım. Ben zararım.
E tamam bağıramazsın ya.
Derdimi anlatıyorum ya.
Ben kamu memuruyum. Bana bağıramazsın dayı.
Ceza niye yazılır? Biz zaten mağduruz.
Ya bakayım ceza. Ne bakayım bir kağıdını ver sen ne?
Ya ben de
İtiraz edebilirsiniz yazıldıysa.
komiserim, ben de onu size diyorum ki ya neyin cezası? Biz zaten mağdur kalmışız. Kalacak yerimiz yok, adresimiz yok diyoruz.
Allah izin Mahkemesine itiraz edebilirsin bununla ilgili.
Zaten ya tamam, ben niye oraya gidelim? Yani niye idareye gidiyoruz arkadaş?
Ya dayıcım bak.
Arkadaşım benim ikamet edecek evim yok, yurdum yok burada.
Ya ben...
Ben nasıl ikamet etmiyorum? Nerede kalacağım? Dışarıda kalacağım tabii, sokakta kalacağım.
Ya bir yer gösterin o zaman muhtarlıktan orada kalın.
Abi ben cezayı kabul etmiyorum. Ne diye kabul ediyorum?
Ya itiraz et.
Ben Antalya'da ikamet etmiyorum ki.
Tamam, idare mahkemesine itiraz edebilirsiniz istediğiniz.
Abi nereye idare mahkemesi? Bir de idare mahkemesiyle mi uğraşayım? Burada zaten sokakta kalmışım, sokakta.
Ya ben ne yapayım dayıcım, bana sesini yükseltmeyin.
Abi bana yazamazlar cezayı.
Bana sesini yükseltme.
No, abi, ceza yazamazlar.
Yükseltme bak bana.
Buraya çalışmaya geldik hemşerim. Ya BG E-Devlet şifresinden alın diyor. E-Devlet şifresinden de al şey diyoruz. Bir türlü aktarılıyor. Beklettiriyorlar. Ben Antalya'da ikamet etmiyorum ki. Ya biz buraya restoranta geldik, anlaşamadık. Tadilatını yapıyorduk. 3-4 gün çalıştık. Fiyat konusunda anlaşamadık, geri gidiyoruz.
Anlayışlı merkez tamam.